Hızlıca Erangel haritasına geçtik. Kuari'den Yasnaya Polyana'ya, Kameşki'ye doğru giden.
Bolaz'ı kaldırmaya çalıştıktan sonra belki bazı şeyler netleşecektir. Striker da yere çekildi.
Oo.
Zeptimus skorun garantisini de aldı burada.
Zep
Rakiplerine sıkıntı yaratmaya devam ediyor. Bakalım bir kez daha bulabilecek mi?
Septimus.
U M P C ile beraber S on iki K'ya karşı yani galip gelmeyi başardı. Buradaki skorların garantisini alması durumunda onların yükselişi devam edecek.
Kara Espor'dan gelen bir kafa var. Kuantum mermileri gönderiyor. Kara Espor'da Lewis yere çekildi.
Ho ho ho!
üç oyuncuyla birlikte evin kontrolünü sağlamak istiyor Kara Espor oyuncuları. Bra B R X Mumya kadrosuna doğru gönderilen bombalar ama cevap bombalarında Rip Boy pozları yakaladı.
Rip Boy!
Kara Espor iki oyuncuya kadar gerilerken Kairos'un attığı bomba.
Yok oldu!
O da Marso'yu yakaladı. Kara Espor buraya geldi ama beş saniye içerisinde elenmekten kaçamadılar. Gönderilen bombalar Bra B R X Mumya kadrosundan. Enzo'dan gönderilen mermiler. Şimdi ayağa kalkmak zorunda kalacak. Rolex ön tarafına sis bombası gönderdi. Kaldırılması zor olan pozisyonda takım arkadaşının yanına geçti. Enzo bir canı vardı. Dokunmanın da canı çok az. Rip Boy arka arkaya Rolex'le birlikte iki ismi birden yakalamayı başardı. Pozisyon şimdi dörde iki.
Harika atışlar.
Bra B R X Mumya kadrosu lehine döndü. Apollo Yekta ikilisi artık pozisyonları biliniyor. Tamamen sıkıştırılmış durumdalar. Rolex yaklaştı, elinde el bombası var. Bra B R X Mumya günü galibiyetle açmaya çok yakın artık.
Gelir o! Gelir o!
Yekta az önce bombayla düşürmüştü ama şimdi Rolex'in bombası sonucunda yerde. Apor bir ve dört pozisyon. Rolex durdurak bilmedi. Rakibini yakaladı. Bra B R X Mumya günü galibiyetle açıyor.
Bir kez daha uçak karşımızda.
S iki G'den dört oyuncu.
Çok az bir canı vardı kanama hasarında.
Oo, Bra B R X geliyor bu arada. Kara Espor'da Poser az önce düşürülmüştü kaldırılamadan.
Rip Boy.
Garantide geldi Rip Boy tarafından. Rolex el bombasını çekti. Yükseklik avantajı Rolex'te. Aşağı tarafta oyuncular var. Rolex D B S ile zıpladı ama Lewis ona dur diyen oyuncu Marso düşürmüştü. Arka taraftan gelen bir de Gabri var.
Marso.
Quantum da yerde. Marso skorları toplamaya devam ediyor. Kara Espor Bra B R X Mumya ekibinden üç oyuncuyu birden yakalamayı başardı.
Evet, bir önceki karşılaşmada da liderlik savaşı verdikleri Fenerbahçe'den erken elenmişlerdi. Bir kez daha aynı senaryo karşımızda. Soulless'tan denemeler var. Rakiplerinin canını hayli azaltmıştı. Skor garantileri çekmeye devam ediyor ve Fire Flux şu anda anlık olarak on skora kadar geldi. Evet, Kecth kaybedildi. Evet, Scarface kaybedildi ama Soulless hala, hala hayatta. En kötü ihtimalle on puanı garantilemiş oldular. Hala denemelerine de devam ediyor. Tekrardan hatırlatmış olalım.
Of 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 of.
Bakar mısın Swain'in attığı spreye?
Kendini yerde buldu. Ezel o da Reis'i düşürdü. Garantiyi de alacak muhtemelen. Papara Supermassive oyun sonundaki yükseklik avantajını sonuna kadar kullanıyor. Karşı tepelerde Espor oyuncuları var.
Geçit bile vermez.
Yekta açıkta, Yekta açıkta. Ezel Yekta'yı da yakaladı. Önce Reis, sonra Yekta. Arka arkaya Ezel'den gelen skorlar. Sevian da şimdi önünde Ezel.
Ho ho ho.
Ezel üçledi.
Ezel'e bak.
Sevian'ı da yakaladı. Simple'ın da pozisyonunu görüyor. Ezel ona da mermileri gönderiyor. Neler yapıyorsun Ezel?
İnanılmaz bir performans. Oyun sonunda galibiyeti belki de Papara Supermassive'e getiren performans. Ezel perdeyi açtı. Lost devam ediyor.
İnanılmaz oyun oynuyor gerçekten Ezel şu anda alt tarafındaki rakiplere geçit bile vermedi. Şu anda üç skorda gibi gözüküyor ama o skorların garantisi alındığında Ezel bu oyunu belki de beş altı skorla bitirebilir. Maçın M V P'si olabilir.
Artık galibiyet için tek bir isim kaldı. Simple ama tepede Ezel var. Son ismi de yakaladı Ezel. Papara Supermassive Miramar haritasında galibiyeti almayı başarıyor. Tao, Tatmo, Katin arasından oyun alanını terk ediyor. Sanhok haritasında kötü uçak olmazken güzel bir bomba. İki oyuncunun da canını azalttı. Rookie Wolf'u yakaladı.
Rookie.
Frozen yakalayamadı onu. Rookie ikinci ismi de bulmak istiyor. Tek başına İstanbul Wildcats Next kadrosuna problem çıkartmaya devam ediyor Rookie. Canını da yenilemeye çalışacak şimdi. İki isim birden üzerine geldi. Yapabilecekleri buraya kadar. Takası bir şekilde almış oldular. Ama Rookie yürekleri ağza getiren bir performans. Matkap'tan uzaklardan bir skor Scott.
Ve bu da tabii ki biraz daha rahat bir oyun geçmesine sebebiyet verdi diyecektim. Wild'dan güzel bir sprey, Darkin'i yere çekmeye başarıyor. Araba arkasında kendilerine cover yapmışlardı.
Çok açık.
Bomba gönderildi ama Wild'dan İda Esports'a geçit yok.
Oo!
Burayı tamamen bitirmeyi başardılar.
Hamsici'yi gördü. Arkasında Kups var. Hamsici açıkta.
Wild!
Wild yakalamayı başardı. Evin içerisinde Ripboy. Loxy karşısında pozisyon. Pozisyon inanılmaz bir pozisyon. Oyun sonunda dokuzuncu alanda kapanmaya başladı. dokuzuncu alanda geldi çattı. Alt tarafta Kups Hamsici'yi kaldırmaya çalışırken arka tarafta Loxy Ripboy'a doğru mermileri göndermeye devam ediyor. Ripboy bir tava denemesi gelecek. İsabetsiz. İsabetsiz iyi niyetli bir deneme geldi Ripboy'dan. Regnum Carya oyuncuları ufak ufak ileriye doğru gitmek isteyebilir. Bu arada Hamsici yerden kaldırıldı.
Ve kaldırıldı Hamsici.
Coops Loxy'nin yaklaşmasına izin vermiyor. Best Duo, Wild Loxy karşısında Coops ve Hamsici ikilisi var. Loxy Hamsici'yi yakalamayı başardı. Coops üst tarafa doğru atlıyor.
Oo!
Regnum Carya Espor. Regnum Carya Espor galibiyete gidiyor. S iki G'yi elediler. ikiye bir pozisyon. B R X Mumya'yı da elediler. Regnum Carya Esports'tan muhteşem bir Sanhok galibiyeti. Son Erangeli ile karşınızdayız. Kendisini yerde buldu. Simple'dan agresif bir oyun. Karşısındaki isim Lux, birebir pozisyon. Lux'ın çok az canı var. Simple mermisi yok. Şarjörü değiştirmedi. Tekrardan pompalıyı çekti eline Simple. Bilek Espor elemeyi başarıyor.
Simple.
Bir ekibi de baskına başlamışken Keystone mermi gönderirken rakibine kendisi çok açıkta kaldı. Kendisini yerde buldu İda Espor'dan Darkin. Keystone'u düşüren oyuncu. Bırak kadrosundan Rolex bitti. Kisyu kendisini yerde buldu. Haritanın farklı noktalarında farklı savaşlar var. Futu Espor'un üzerine giden Beşiktaş Getso bombalarla rakibini elemek istiyor.
Oo, düşenler var.
Enzo da yerde. Upfor canı çok az ev içerisinde. Beşiktaş Getso evin etrafını sarmış durumda. Storm bombayı gönderdi. Upfor'u yakaladı.
Çok iyi.
Futu Espor mücadeleden ayrılırken
Söyleyebiliriz. Marso Manyak'ı yere çekmeyi başardı. Orada yerde bir oyuncu daha görüyorum. See you later.
Nerelerden atıyorsun o mermileri?
Oo.
Nerelerden düşürüyorsun rakiplerini? İnanılmaz oynuyorlar. on bir skora kadar geldiler.
Kara ekibi on iki skor puanı artık alanla birlikte hareket etmek zorunda kaldılar. İstanbul Wildcats Next Rüya'dan eş zamanlı bir operasyon.
Yok artık.
Papara Supermassive'in üzerine geldiler ve onları bitirmeye çok yakınlar. Şimdi başardılar.
Regnum Carya'da da yerde bir oyuncu vardı ama Lider Esports tamamen biterken Storm şu anda ikiye bir bir pozisyon oynamak zorunda.
İnanılmaz.
Sağ tarafa açık veriyordu.
Wild.
Wild onu buldu ve bu karşılaşmanın kazananı Regnum Carya Esports oldu.
Dedin öyle.
Ya.
Sen devam ediyordun, ben kend... Geldi mi?
Ver dedim.
Ben içimden konuşuyorum zannetmiştim.
<laughs>
Scotimo'ya bak, ne güzel maça geçiş istedi öyle hocamdan ya.
Onlar da yollarına devam etmeye çalışıyorlar bu şekilde.
Sylas.
Sylas bulmayı başardı rakibini. Swash'i buldu. Fire Flux elenen bir diğer takım. Onların da son alan mücadelesi bitiyor.
Sylas!
Sylas'tan müthiş bir sprey.
Of!
Rakiplerini bulmayı başardı.
E direkt kafaya ge- geliyor gibi gözüküyordu Kara Espor oyuncularının ama bir miktar frene bastılar. The Wolf uzaklardan Koy yakaladı Simulator'dan.
Oo!
Muazzam bir bomba. Coops yerde. Simulator bir bomba daha kullandı. İçeride Hamsici'nin canı çok az. Simulator yanıcıyı da gönderdi ama çevredeki takımlara bir haber buraya gelince Calse Marso'yu düşürdü. Simulator attığı yanıcıyla Hamsici'yi yakaladı.
Yandı Hamsici.
S iki G takımında bir oyuncu hayatta yalnızca. Savunma için rakiplerinin üzerine gelmesini beklerken İstanbul Wildcats Next Rüya mücadeleden ayrıldı. Hartman de yerde. Volaz ve Keystone ikilisine bakıyor işler. Tepeden yükseklik avantajıyla Papara Supermassive oyuncuları iniyor ama karşıdan gelen mermileri unuttular. Quantum Lats'ı yakaladı. Keystone birebir pozisyonda. Arkadan gelen mermiler.
O da yerde.
Lost'un mermileri Keystone'u yere çekti. Volaz tek başına kalmasına rağmen Papara Supermassive elemeyi başardı.
Volaz!
Aa.
Beşiktaş Getso da oradan puanlar aldı diye gördüm. Enjoy açıkta kalacak mı takım arkadaşı? Sesi yan tarafa doğru geçti. Enjoy'u bulmayı başardılar. Zesi'yi de buldular.
Boran!
Boran'la beraber Beşiktaş Getso'da oyun sonunda üçe üç bir pozisyon oynayacaklar gibi duruyor. Çünkü
İlk açığa çıkacak olan oyuncu kim olacak? Quantum açığa çıktı ve Storm tarafından yakalandı. Artık oyuncu avantajı Beşiktaş Gesso kadrosunda. Rolex aşağı tarafa doğru geçmeye çalışıyor. Gabri ve Rolex ikilisi.
hala vakitleri var bu arada. Hala alan oradaki kayanın üzerine gelmedi. Tabii ki Gabri de alan ortasına yakın isimlerden bir tanesiydi. Denemeleri var şu anda. Skari ile beraber bakalım Boran'ı bulabilecek mi?
Gabri!
Boran bir miktar açıkta kaldı. Bir cana kadar düştü ama yere yatmayı başardı. Buraya Storm da geçti.
Açıldı Storm.
Beşiktaş Getso şu anda tamamen avantajı ele geçirmiş durumda.
Oo, çok kritik bir skor.
Storm.
Storm'dan geldi D B S ile birlikte artık son bir isim kaldı, Gabri. Karşısında Beşiktaş Gesso'dan üç oyuncu var ama üç oyuncu da çok açıkta. Boran mermileri göndermeye çalışıyor takım arkadaşları ile birlikte. Gabri bire üç pozisyon.
Bomba yok.
Çok zor bir pozisyon. Şimdi Gabri'nin yeri belli. Mermiler üzerinde. Beşiktaş Getso son alan turnuvasında son Miramar'ı kazanarak turnuvayı kapatıyor.
Da bu çıkış gerçekleşmedi.
Ve genel sıralamada geliyor efendim.
Fenerbahçe e-Spor'u tebrik ediyoruz. Turnuvayı lider olarak bitirdiler.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık. Gerçekten e, senin de söylediğin gibi.
Değilse de ooo ters köşe.
Ve Marso, o da Marso. İnanılmaz. İki tahminin de dışında bir isim.